Merhaba Betül Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Betül ben, Betül Kılınç, Gaziantep Üniversitesi Sosyoloji mezunuyum. Daha önce farklı eğitim alanlarında çalıştığım bir senedir rehabilitasyon merkezinde hizmet vermekteyiz.
Betül Hocam, eğitim kurumumuzda ne gibi hizmetler vermekteyiz? Burayı biraz tanıtabilir miyiz?
2019 Kasım ayından bu yana kurucumuz özel eğitim alan öğretmeni Fatih Kılınç tarafından eğitim vermeye başladık. Burada zihinsel engelliler destek eğitim programı, bedensel engelliler, yaygın gelişimsel bozukluk, özel öğrenme, dil ve konuşma destek eğitim programı ve işitme engelliler destek eğitim programının tamamının açık olduğu tek kurumuz.
Hı hı. Betül Hocam, buradaki öğretmenlerimizle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Burada 3 özel eğitim öğretmeni, 2 fizyoterapist, 2 dil ve konuşma terapisti, 1 psikolog, 1 ergoterapist olmak üzere toplamda 9 tane öğretmenimiz eğitim vermektedir.
Öğrencilerimiz ve eğitim sürecinden bahsedebilir miyiz biraz?
Öğrencilerimize Rehberlik Araştırma Merkezi'nin belirlediği bir süreyle eğitime başlıyoruz.
Aha,
Onların belirlediği modüller var. Burada biz öğrenci önce bir değerlendiriyoruz. Neye ihtiyacı var, ne yapabiliriz diye.
aha.
Ona göre biz eğitimimize başlıyoruz.
Evet, yani öğrencileri önce bir el alıyorsunuz. Yani bu hangi branş olursa olsun, değil mi?
Evet. Bütün branşlarda önce bir değerlendirme yapılıyor.
Ha, aha.
Ondan sonra eğitim başlanıyor.
Evet, peki bu eğitim süreci sonucunda gözlemlediğiniz neler var mesela öğrencilerimizle ilgili gelişmelerinde?
Öğrencilerimizde örneğin görme engelli bir öğrencim var. Bir yıldır burada, bir yılda verdiğimiz eğitimlerde son 3 ayda örneğin çizgi roman yazmaya başladı.
Aha. Hı hı.
Hala da yazmaya devam ediyor.
Aa, harika, gerçekten güzel şeyler bunlar tabii ki. Bunun verimini almak da apayrı bir güzel, değil mi?
Kesinlikle.
<laughs> Sizler için.
İnanılmaz mutluluk veriyor.
Evet, evet, çok güzel. Hocam, okulumuz olarak, eğitim merkezi olarak vizyonunuz ve misyonunuz nedir dersem?
Misyonumuz, çocukların gelişim özelliklerine uygun bireyselleştirilmiş eğitim programları hazırlayarak özel eğitim ve rehabilitasyona gereksinim duyan bireylerin davranış problemlerini çözmek, bireylerin zihinsel, bedensel, sosyal ve dil gelişimlerini desteklemek. Vizyonumuz ise toplumsal farkındalığı artırarak tüm gelişme ve yenilik takibiyle özel eğitimde bir marka olmak.
Çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için başarılar diliyoruz.
Rica ederim, biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.